Mecidiye Tabyası'ndayız şu anda. Seyidimizin mermiyi kaldırışı acaba sadece Çanakkale'nin mi yoksa bir buçuk milyarlık İslam aleminin geleceğini de mi değiştirdi? Dünyanın en büyük donanması, yenilmez armada bir mermiyle nasıl denizin dibini boyladı? Onlar, o kahramanlarımız acaba pırıl pırıl bir gecede gözümüzün önünden bir anda kayıp gidiveren kutup yıldızları mıydı? Sırlar Dünyası Çanakkale başlıyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak, bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın, bir vatan kalbinin attığı yerdir.
on sekiz Mart günü on altı kahramanımız adeta buralarda cehennemle savaşırken onların içinden öyle birisi vardır ki o çelikten vücudu dev imanıyla o dev zırhlılara kafa tutan, onlara göğüsünü siper eden Seyidimizdir. Seyidimiz sekiz yıllık bir asker. İşte adeta bu cehennemin yaşandığı anlarda bataryamızın sonuna doğru cephaneliğe yakın Queen Elizabeth'ten atılan o beş yüz elli kilogramlık dev mermi bir anda buraya düşünce adeta cehennemin en korkuncu gelmiştir buraya. Ve onun kaldırdığı taştan, topraktan dev bir bulut tabakası oluşur. Ne yazık ki o bulut tabakasının içinde on altı şehidimizin bir anda binlerce parçası da uçuşur. Bir müddet sonra o taş, toprak, toz bulutu yere indiğinde esas işte o zaman savaşın korkunç yüzü meydana çıkar. Ne yazık ki ayakta bir tek işte Niğdeli Ali'miz kalır.
Niğdeli Ali'miz bu şoku atlattıktan sonra hemen koşuşturmaya başlar buralarda. Bir anda koşuştururken o toprağa ters girmiş. Çok büyük bir ihtimalle açılan bir mermi çukuruna düşmüş ve üzerine taş toprak yağmış. Acaba yaşıyor mu der. Hemen onu çeker çıkarır. Bu gazimiz yaşamakta. Bu işte biraz sonra burada tarihe damgasını vuracak olan bizim Seyidimizdir o. Seyidimiz kendine geldiğinde o şoktan sonra hemen yanındaki Ali'mize sorar. Ali, biz neredeyiz? Burası neresi Ali? Bu etler, kemikler nedir böyle? Ali'miz ona cevap veremez çünkü o yüksek sesle ağlamaktadır. Seyidimiz ona tekrar sorunca o okuması yazması olmayan Ali'mizin verdiği cevabın güzelliğine bakınız şimdi. Seyit, onlar şehadet şerbetini içtiler. Onlar Allah'ına kavuştular. Onlar mertebelerini buldular. Bakın, mertebelerini buldular diyor. Deyince Seyidimiz işte o zaman ne olduğunu anlar ve bir anda o etlerin, kemiklerin içine yığılır kalır. Bir müddet sonra ise iyice kendine geldiğinde buralarda koşuştururken bir anda denize takılır gözleri gelen gemilere. İşte o zaman eyvah der, gemiler yaklaşıyor Çanakkale'ye doğru. Hemen o zaman kendi kendine bağırmaya başlar. Seyit, artık ağlama sızlama zamanı değil. Vatana millete hizmet zamanı olmalı. Hadi kalk koş. Hemen topların başında koşuşturur ama ne yazık ki hemen hemen yapabileceği hiçbir şey yoktur. Çünkü burada bulunan dört toptan hepsi elden çıkmış, bir tanesi sadece işte o da bu topun aynısı. Bir teki kullanılabilecek vaziyette ama bu topun da işte şu işaret ettiğim matafora denilen aleti bozuktur. Mermi var, top var ama matafora bozuk. Mermi namluya sürülmedikten sonra ne işe yarar ki? Değil mi? Ama biliyorsunuz sevgili dinleyicilerim, dua iki çeşittir.
Önce fiili dua, ondan sonra kavli dua. Seyidimiz buralarda koşuştururken o mermileri defalar defalarca yoklar yoklar ama bırakın kaldırmayı, onları yerinden kımıldatamaz bile. Bir müddet sonra o anasının kendine öğrettiği bütün duaları tekrar etmeye başlar, inci gözyaşlarını döker döker. Bir müddet sonra وَلَا havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azîm duasını söylemeye başlar. Nedir bu duanın manası? Allah'ım, bütün güç, kuvvet sadece sendedir. Ne olur, ne olur ya Rab, o sonsuz gücünden bana bir damla, bir damlacık ver ki bu donanma buradan geçmesin. Namusumuz düşman çizmesi altında çiğnenmesin. Minarelerimizden ezan eksik olmasın. Camilerimizin kandilleri sönmesin diye o dualarını derinleştirdiğinde kendinde o başkalık hisseder ve işte buralarda hemen Ali'ye seslenir. Ali çabuk gel. Ali onun mermiyi yokladığını görünce hemen kendisine bağırmaya başlar. Ay ben Seyit, sen ne yapıyorsun? Öldüreceksin kendini, o kalkmaz. Hayır der, sen gel, yardım et. E bir el at. Bakınız Ali'miz o anı nasıl anlatıyor. O anda Seyit'in kemiklerinin çatırtısını duydum. Hadiseyi düşünebiliyor muyuz? Seyit'in kemiklerinin çatırtısını duydum. Çünkü o o anda sadece iki yüz yetmiş altı kilogramlık bir mermiyi değil, koskoca bir buçuk milyarlık bir İslam aleminin geleceğini de taşımaktadır o sırtında. Ve onun savurduğu mermi burayı döven o Şin zırhlısına, ama herhangi bir yerine değil, ona en çok zarar verebileceği noktasına. Neresidir bu? Dümen sistemine. Yani arabamızın giderken direksiyonunun kilitlendiğini, frenlerinin tutmadığını düşünelim. Ne olur? İşte o anda olan da odur. Hazreti Ali Efendimiz sanki yanındadır onun. Ve Hazreti Ali Efendimizin hayranıdır o. Şimdi Hazreti Ali Efendimizin bir hadisesine tanık olalım ve bununla birleştirmeye çalışalım hadiseyi.
Hazreti Ali Efendimiz savaşa kendisini öyle bir kaptırmış ki bir anda o kılıcında helezonlar çizerken öyle bir darbe gelir ki onun kalkanına ve bir anda onun kalkanı elinden düşünce demek ki o zaman o kale kapısının yanındaymış. Öyle bir kaptırmış ki savaşa kendisini, kale kapısını kaldırmış, ben yerden kalkanımı alıyorum sanarak ve onunla kendini kalkan olarak kullanır. Bir müddet sonra savaş biter, kalkanını bırakıyorum diye yere savaştan sonra kale kapısını bırakır ama yedi kişi birden o kale kapısını kaldırıp yerine takamazlar. İşte Seyidimiz o anda bu hadiseyi hatırlamış ve kendisine şöyle, şöyle seslenmiş. Seyit, yedi kişinin yerinden kaldıramadığı bir kapıyı bir kişi kaldırır da sen nasıl bunu kaldıramazsın? Ve işte Hazreti Ali Efendimizin yardım ettiği kendisine söylenir bu hadisede. Onu hatırlamasıyla alakalı en azından da. İşte şimdi mermiye gelelim. Bir demir parçası, değil mi? Ama o demir parçası o kadar akıllı bir demir parçası ki geminin herhangi bir yerine gitmiyor. Nereye? Dümen sistemine. Ve dümen sistemi kilitlenince bir anda o dev zırhlının o kendi ekseni etrafında dönerek Ege'ye doğru sürüklenmeye başlar. O gün burada bize Allah'ın başka bir nimeti daha var. Normalde Boğaz'ın akıntısı Ege'ye doğru üst akıntı normalde üç buçuk mil civarındadır. Ama o gün beş beş buçuk mil civarındaymış. İşte bu akıntıya kapılan Oşin zırhlısı Ege'ye doğru sürüklenmeye başlar ve sürüklendiği yer neresi? İşte o Çanakkale'nin en büyük insanı o zamanki Cevat Paşa'mızın o küçücük bir tekneye. Neydi adı? Nusrat Mayın Gemisi. Nusrat. Ada bakın ilk önce. Ne manaya geliyor? Allah'ın yardımı. İşte Allah'ın yardımının o döşediği o yirmi altı kutsal mayının olduğu yere doğru sürüklenince bir anda Oşin denizin dibini boylamıştır bile. Ve Çanakkale'ye mühür vurulmuştur o şimdiki söylediğimiz söz.
Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkürler ediyorum. İnşallah bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz.